Merhabalar. Türevde daha önce Ö S Y M'nin sormadığı, sorabilir mi bilmiyorum yani. Sorma ihtimali sonuçta her zaman var. E, türevin fiziksel yorumu diye adlandırabileceğimiz ama aslında türevin direkt bir değişim hızı olması mantığıyla çözülen, kurulan, biraz tabii diferansiyel mantığı da olan dört tane sorunun çözümünü yapacağım. Bu dört soruda da aslında bu soruların çözüm mantığını kavrayacaksınız. En basit yolla çözmeye çalışacağım, en anlamlı yolla çözmeye çalışacağım. Hemen ufak da bir şey yazmam lazım. <clears throat> Bir fonksiyonun diferansiyeli demek, diferansiyeli dfx, f türev x, dx ifadesine denir ki diferansiyel de aslında f'deki x'teki sonsuz küçük değişime karşılık f'deki oluşan değişim anlamındadır. Şimdi bu, bu soruyu da bir okuyalım, sonra üzerine bir düşünelim, bir mantığı ne bunun. Bakın bir küre ısıtıldığında yarıçapı saniyede sıfır virgül sıfır iki birim artmaktadır. Yarıçap uzunluğu beş birim olduğu anda hacminin değişim hızı, hızı nedir? Bakın balonu şişiriyorsun, şişiriyorsun, şişiriyorsun. Düşün, bu tabii ısıtıldığında falan diyor. Hani hikaye farklı ama mesela hacmindeki artışla yarıçapındaki artış aynı olmayabilir. Yani düşünsene hep aynı miktarda hava üflüyorsun içerisine diyelim. Balon önce hızlı şişer. Sonra biraz şişme, şişme hızı, yarıçapın değişim hızı değişir değil mi? Yarıçapı daha yavaş artmaya başlar mesela. Hacmi aynı hızda artsa bile. Hani onunla alakalı problemler bunlar. Bakın şöyle yazalım. Yarıçapının ee, ne diyor? Saniyede sıfır virgül sıfır iki birim arttığını, uzunluğunun arttığını söylüyor. Yarıçapına R dersek zaten bu artış hızı türevdir. Neye göre ama bakın zamana göre. O zaman D R bölü D T'nin sıfır virgül sıfır iki. Onu da kesirle yazayım. bir bölü elli olduğunu söylüyor. Şu zaten en son kullanılacak şeydir. Bakın. Ee, işte yarıçap uzunluğu beş olduğu anda. İşte bir dahaki sorularda da göreceksiniz. İşte x yedi olduğu anda. Onu en son kullanacaksın. Çünkü o ana o an. Son durumda o anı yaşayacaksın. Şöyle. Hacminin değişim hızı diyor. Tabi zamana göre değişim hızını soruyor. Yani D V bölü D T'yi soruyor. Şimdi biz ne biliyoruz? Kürenin hacmi yani V dört bölü üç pi r küptür. Öyle değil mi? İşte burada türev değil de bakın diferansiyel alacağım. İki tarafın diferansiyelini alacağım. Yani V'nin diferansiyelini alacağım. Ne olur bakın D V. Sağ tarafta tabii türev alıyorum. R'ye göre değişiyor. üç başa gelip alttaki üçü götürecek. dört pi r kare dr olacak. R'ye göre diferansiyel aldım. Fakat benim buradaki problemim de hep zamana göre. O zaman altlarına hep D T getiriyorum. Zaten şu anda da soru bitti. Şöyle bitti. Ben hacminin değişim hızını aslında şu an bulmuş oldum.
İşte şu anda onu kullanacağım. Yarıçap uzunluğunun beş birim olduğu anda diyor. Bakın R yerine ne yazacağım o zaman? beş. D R bölü D T'nin kaç olduğunu biliyorum. Soruda onu vermiş bana. bir bölü elli. O zaman yazıyorum. dört çarpı pi çarpı R yerine beş yazdım. yirmi beş çarpı bir bölü elli. Ne oldu? yüz hop iki pi. Bakın. Anlaştık mı arkadaşlar? Diğer çözeceğim soru yani buna benziyor diye şunu hemen çözmek istiyorum. Diyor ki bir ayrıtın uzunluğu üç olan bir küp verilsin. Küpün bir ayrıtı iki hızla bakınız. Ne diyeceğim? Küp, bir tane hemen çizeyim şöyle bir küp. Küpün bir ayrıtına ben ne diyeyim? X diyeyim. Bu bir ayrıtının zamana göre değişim hızını vermiş bakın iki diye. beş olduğu anda diyor. Şunun hiçbir esprisi yok bakın ya. Başlangıcının hiçbir esprisi yok. Zaten bunu bir hızla arttırıyorum ben. beş olduğu anda hacminin değişim hızını soruyor. Yani bana D V bölü D T'yi soruyor bakın. Küpün hacmi. E küpün hacmi nasıl bulunuyordu? Küpün hacmi x üzeri üç ile bulunuyor. Ne yapıyorum? Diferansiyel alıyorum. D V eşittir üç x kare dx. Fakat benim t'ye göre bulmam lazım. Hemen D T yapıyorum. D T yapıyorum. Soru bitti gene bakın. Şu kısım işte ne demiş? X beş olduğu anda. Hemen x'e beş yazacağım. üç çarpı beşin karesi yirmi beş. Dx bölü D T'yi ne olarak vermiş? iki. Ne oldu? elli, yüz elli. Bakın. Anlaştık mı arkadaşlar? Bunlar temel sorulardı. Şimdi biraz daha değiştirelim. Bu çok klasik bir soru gene. Öğrencilerin zorlandığı bir soru. Şimdi şekilde on beş metre uzunluğundaki bir direk verilmiş. Direğin bu tarafta da tabii boyu on beştir. Diyor ki alt ucunu çekiyor bu tarafa doğru. Şekil ikideki durum meydana geliyor. Alt ucunun üç metre bölü saniye hızla çekiyor. Hemen şuraya x diyelim bu uzunluğun değerine. Diğerine de y diyelim. Ne biliyorum ben? Dx bölü D T'nin, dx bölü D T'nin üç olduğunu biliyorum. Neyi sormuş? Üst ucunun kayma hızını sormuş. Bakın dy bölü D T'yi sormuş. Hatta burada işaret bile var arkadaşlar. Yani bakın x'in pozitif yönüne doğru gidiyor bu. Bunun işareti artı. Bu aşağıya doğru gidiyor. Bunun işareti eksi olmalı. Tabii şıklarda eksi almadım. Burada e, hız aslında işaret olan bir kavram ama genelde koymayız aşağıya. Ne biliyorum ben? X kare ile y karenin toplamının, x kare ile y karenin toplamının on beşin karesi olduğunu biliyorum ki bakın bunun hiçbir önemi yok şu anda. <clears throat> İki tarafında bakın diferansiyelini alacağım. Bak türev değil. Şimdi bu soruyu çözerken gidip işte y yerine x türünden yazıyorlar, bir şey yapıyorlar. Ya saçma sapan işler. Şimdi burada hemen diferansiyel alıyorum. iki x, x'e göre diferansiyel aldım. Dx. Burada y'ye göre alıyorum. iki y dy ne olacak? sıfır. Hemen karşıya attım. X dx eşittir. Eksi y dy. İkileri de götürdüm. E ne yapmam lazım benim?
Hemen bölü dt getirmem lazım. Buraya bölü dt getirdim. Buraya bölü dt getirdim. Şimdi şunu biliyoruz bakın dx bölü dt'nin ne olduğunu. Dx bölü dt neymiş? üç. Burası üç. Dy bölü dt'yi de bana soruyor zaten. X'i y'yi biliyor muyum? Biliyorum bakın. Demiş ki dokuz olduğu anda demiş. E, x dokuz iken y'de kaç olur? on iki. dokuz, on iki, on beş. X'e dokuz veriyorum. Y'ye de on iki veriyorum. Bakın şuraya sığdırayım. Sol tarafı yirmi yedi oldu. Sağ tarafta eksi on iki çarpı dy bölü dt oldu. E, eksi yirmi yedi bölü on iki. üçe bölersek değil mi? Eksi dokuz bölü dört yani dokuz bölü dört. Şimdi bu, bu soruları kurarken bile hata yapılıyor. Bakın birkaç tane kitapta bir de piyasada çok bilinen kitaplardır. Soru kurmuş adam, soru yanlış yani. Yani temel mantığını aşmış adam. Bambaşka bir şey yapmaya çalışmış, becerememiş yani. Soruları da kurarken çok hata yapılıyor. Bu soruyu da çok bambaşka çözenler var. Uzatmanın bir anlamı yok. Böyle çözmek lazım. Yani. Çok net oluyor bakın. Burada kendim türettim. Hani bu fonksiyonu da uyarlanabilir diye. Bakınız. Bu eğri üzerinde değişken bir nokta var. Diyor ki noktanın apsisinin değişim hızı, yani gene dx bölü dt, dx bölü dt'nin kaç olduğu verilmiş? beş olduğu verilmiş. X'in üç olduğu anda ordinatının değişim hızını soruyor. Yani dy bölü dt'yi soruyorum. E ne yapacağım? Y zaten neydi? X kare eksi x'ti. Hemen dy ne olur? iki x eksi bir dx olur. Aşağıya ne getireceğim gene bakınız? Dt getireceğim. Buraya da dt getirdim. Zaten sorduğu şey burası yani bana. Dikkat edersen. E dx bölü dt'nin kaç olduğunu biliyoruz. Dx bölü dt'nin kaç olduğunu biliyoruz arkadaşlar. beş olduğunu biliyoruz. Bakın burası beş. E x kaç olduğu anda dedi? üç olduğu anda. beş de orası. Al sana yirmi beş. Yani bu dört soru aslında bu değişim